Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES 2021'de maç yapacağız. Şimdi bir an bir ayarlayayım. Oyun sesini kısayım. Şöyle ayarlara gireyim. Arkadaşlar ayarları bulamıyorum. Neyse arkadaşlar, çok önemli değil. Size ilk önce bir kadromu göstereyim. Bu arada ben Galatasaraylıyım. Icardi, Kerem, Mertens, Yunus Akgün, Sergio Oliveira, Lucas Torreira, Van Aanholt, Matias Ross, Nelson, sonra Dubois var arkadaşlar. Bir de Fernando Muslera var. İlk önce takımımızı bir Galatasaray yapalım. Ben niye çıktım ya? Gerçekten de çıkmam gerekiyormuş. Ekstra dedik. Kullanıcı bilgileri. Galatasaray diye adımızı da koyalım. Ben Galatasaray yapalım. Avrupa, Süper Lig ve Galatasaray. Evet arkadaşlar, şimdi maçımıza başlayabiliriz. İlk öncelikle etkinlik maçı yapacağım. Buradan buna gireyim. Evet arkadaşlar, maçı kazanırsak bize 10.000 GP veriyormuş. Maça git diyelim. Evet, rakibimiz çıktı. Bilbao Bri. Evet. Karşı takımın takımı da böyle. Evet. Takımın takımı işte olan, evet. Oyuncu modları nasıl?
Güzel, normal. Torreira düşük sadece. Ona da bir şey olmaz. Başlayalım o zaman. Aradan da Fatih Karagümrük maçı var ya.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Bildiğiniz Karagümrük Kırşehir Spor Kulübü başlıyor ve maç başladı. Icardi Kerem attı. Kerem topu kaptırdı. <laughs> Dışarı attı. Attı. Van Aanholt da topu kaptırdı. Oliveira. Yunus Akgün'e doğru. Yunus Icardi'ye verdi. Icardi dışarı. Ne yaptın lan Icardi? Ama saçları niye sarı değil? Koşun lan koşun geriye. Matias Ross. Sergio Oliveira'ya mükemmel bir pas. Sergio Oliveira'ya Kerem'e. Kerem. Kerem çalımlarını attı. Kerem topu çekti. Top Kerem'de hala. Kerem Aktürkoğlu. Kerem. 10. dakikada 1-0 öne geçiyoruz. Kerem. İşte orada herkes çalımdan sonra topu çekti ve vurdu. Kerem Aktürkoğlu.
Is number 8.
Evet, topu Mertens aldı. Top Mertens'te. Mertens şutunu çekti. Çok sert bir vuruş dışarıya. Bu sefer de Icardi kaptı topu. Icardi yine Kerem'e. Kerem sürüklüyor topu. Kerem. Kerem yine içeri girdi. Kerem yetişemedi. Victor Nelsson. Sanjit. Williams. Van Aanholt. Şimdi Icardi'ye. Icardi hiç bekletmeden. Kaleci Simon. Sergio Oliveira. Garcia. Williams.
Boys. Attı Icardi'ye. Icardi Oliveira'ya. Oliveira tekrar Icardi'ye. Şimdi Icardi. Icardi dışarıya. İki pozisyonu var Icardi'nin. İkisi de dışarıya gitti. Aa, serbest vuruş oldu. <laughs> Karagümrük'te. Evet, Martinez. Diego Mertens. Lan ne Diego ama. Mertens, Icardi. Tekrar Mertens'ten abim bunlar. Mertens. Yunus Akgün. Kerem! Kerem'den olağanüstü bir gol. Kerem Aktürkoğlu. Ve Yunus. Şu golün güzelliğine bir bakın. Yunus hemen içeri çevirdi. Kerem sekti de çok sert vurdu.
The goal scorer for Galatasaray after 29 minutes is number 8.
Çok sert vurdu Kerem. Martinez. Icardi. Mertens'e. Mertens şutunu çekti kaleci ve korner. Top kornere çıkıyor. Sergio Oliveira. Yerden Kerem'e, Alex Benguer. Mertens yok. Kerem faul yaptı. Kerem'e sözlü uyarı. İşte bu pozisyonda faul. Evet arkadaşlar. Unai Simon. Nelson. Mertens. Yunus'a. Yunus Kerem işte Icardi'ye. Icardi. Icardi. Kerem'e güzel bir pas atamadı. Luke. Kerem. Kerem Luke'ye çalımını attı. Kerem. Kerem ceza sahası dışına çıktı. Kerem. Kerem'den plase ve gol. Ceza sahası dışından dakika 41. Kerem hat-trick yapıyor ilk yarıda. Evet. Kerem'i kucaklarında taşıyorlar. Kerem Aktürkoğlu.
The goal scorer for Galatasaray after 30 minutes is
Kerem ceza sahası dışına çıktı. Sonra döndü, vurdu ve golünü attı.
number 8.
Kerem Aktürkoğlu hat-trick yapıyor. Evet şimdi yine Mertens. Yine Mertens. Mertens. Icardi'ye. Icardi. Icardi aşıkla gol. Mauro Icardi. Yeni tarzıyla.
The goal scorer for Galatasaray after 43 minutes is number 99,
Şimdi yine Mertens. Mertens uzaklardan vurdu dışarıya.
Icardi.
45+3 verildi.
Mauro Icardi. Mauro Icardi. There will be 3 minutes added time.
Şimdi kaleci Simon pas verdi. Yeray. Lucas Torreira baskı yaptı ve kazandı. Lucas Torreira Icardi'ye çevirdi. Icardi kafayla kaleci. Evet, Icardi burada uçarak kafayı vurdu. Son anda kaleci Simon. Sergio Oliveira. Oliveira Van Aanholt'a yerden Van Aanholt. Van Aanholt. Evet. Van Aanholt duran toptan. Van Aanholt muhteşem bir gol atıyor. Sergio Oliveira yerden. Van Aanholt hiç, hiç bekletmeden vuruyor ve gol.
The goal scorer for Galatasaray, number 3.
Oliveira yerden Van Aanholt'u kaleci Simon'u mağlup ediyor. Van Aanholt 5-0 ve ilk yarı sona eriyor. İstatistiklerde de toplu oynamada öndeyiz, şutlarda öndeyiz, kaleye bulan şutlarda, fauller, offside, köşe vuruşları falan her şeyde öndeyiz.
Things are looking good for our boys as they go off for their well-earned break. Let's keep this up.
Bayağı beraberiz. Evet, şimdi o zaman ileri diyelim. İkinci yarıya geçelim.
Yeray. Mertens. Lekue. Mertens. Icardi'ye yapay. Yeray. Lekue Kerem'e çalım attı. Mertens kayarak müdahale. Şimdi Kerem, Lekue yine. Sanchez. Garcia. Lucas Torreira. Attı Icardi'ye. Kaleci çıktı. Bir anlaşmazlık. Kale boş. Uzaklardan Van Simon. Lucas Torreira. Yunus Akgün. Yunus Mertens'e. Mertens ve kilitmeden dışarıya. Yunus kendine kızıyor. Unai Simon. Uzun oynadı Williams'a. Torreira. Mertens attı Icardi'ye. Kaleci Simon.
The attendance for this match was 71,649.
Mertens. Kerem'e. Kerem döndü Van Aanholt'a. Van Aanholt. Van Aanholt gidiyor. Van Aanholt ceza sahası dışından. Van Aanholt. Van Aanholt ikinci golünü atıyor. Kerem Van Aanholt'a döndü. Van Aanholt içeri sokuldu ve gol.
The goal scorer for Galatasaray after 63 minutes,
Dakika 64 Galatasaray 6-0 öne geçiyor. Van Aanholt ceza sahası dışından muhteşem bir gol atıyor.
number 3.
Thiago Martinez. Yine Mertens. Mertens. Mertens gidiyor. Mertens vuruyor ve gol. Goller yağmur gibi geliyor. Yağmur yağmur. Mertens. 7-0. Martinez'in hatası ve Mertens affetmiyor.
The goal scorer for Galatasaray after 66 minutes is number 10, Dries Mertens.
Martinez yine. Yine Martinez, yine Mertens kaptı. Mertens gidiyor. Mertens.
Dries Mertens.
Mertens. Mertens kaleciye çalım attı ve gol. Gol, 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 gol.
Gol! 8 dakikada 3 gol. 3-3. Bunu kim başarabilir?
The goal scorer for Galatasaray,
Mertens oraya girdi. Kaleciye çalımını attı ve Mertens.
minutes is number 10, Dries Mertens. Dries Mertens.
Mertens. Yine Mertens.
Dries Mertens.
Mertens gidiyor. Mertens. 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 Simon. Matias Ross. Van Aanholt. Şimdi Van Aanholt topu kaptı. Kerem'e. Kerem. Kerem. Kerem topu çekti. Kerem faul bekliyor. Kerem yine. Kerem. Kerem Aktürkoğlu inanılmaz bir gol. Kerem. Dördüncü golünü atıyor. İnanılmaz sert vurdu. Tam 90'a kaleci Simon'u mağlup ediyor. Kerem.
The goal scorer for Galatasaray after 76 minutes is
İnanılmaz sert vurdu. Kerem.
number 8.
İşte kalenin açısından da böyle. Kerem Aktürkoğlu.
Substitution in progress.
Yine Mertens topu kapacak mı? Kaptı. Mertens. Icardi'ye. Icardi. Kerem'e. Kerem bir trivela. Pardon, falso ve dışarıya. Unai Simon. Lucas Torreira. Uzun oynadı Icardi'ye. Icardi. Oliveira. Icardi. Kerem. Kerem dışarıya. Unai Simon. Nelson. Alex Berenguer. Dubois. Evet, şimdi Nelson topu kaptı. Nelson uzun oynadı Icardi'ye.
There will be 3 minutes added time.
Bir dakika. Torreira. Icardi'ye. Icardi Kerem'e. Kerem koşuyor. Kerem süratli. Kerem. Kerem. Kerem 5. golü.
Kerem. Kerem son dakika golü atıyor. Ve goller. 10'a 0. 10-0.
Mehmet.
Maç bitiyor.
Gel buraya. Eslem.
Evet. Maç bitiyor. Maç bitti. Galatasaray 10, Bilbao B 0.
Mehmet yok Mehmet.
Bugünkü videomuz bu kadardı.
Mehmet çıtır çıtır balıklar.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.